Parlayacak. Kimseden izin bekleme. Kimseden onay bekleme. Kendi yolunu sen çiz. Kimseden alkış almadan yürüyebiliyorsan zaten kazandın. Motivasyon geçici, disiplin kalıcı. Bugün canın istemese bile kalk. Küçük bir adım bile atsan yarınki sen teşekkür edecek. Unutma, kimse seni kurtarmayacak. Ne bir video, ne bir söz, ne biri. Sadece sen. Çünkü bu senin hikayen ve yazılmadıysa o da senin suçun. Şimdi derin bir nefes al. Sessiz ol. Ama içinden bir ses söyle. Bitmedi. Çünkü gerçekten bitmedi. Sen hala buradasın ve bu yeterli. Kendi yolunu sen çiz.